Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BİTEXEN borsasının yeni kampanyasından bahsedeceğim. Öncelikle kampanya yeni kullanıcılara özel bir kampanya ve doksan T L değerinde Sakarya Token hediye ediyorlar. Bu sayfanın linkini aşağıya bırakacağım. Kayıt olmak isteyen arkadaşlar direkt buradaki formu doldurarak kayıt olabilirler. Referans kodu kısmına dikkat edin arkadaşlar. Buraya elli dört elli dört Sakarya plakasını yazıyoruz ve buradaki bilgileri doldurup hesap oluştura tıklıyoruz. Hesap oluştura tıkladıktan sonra cep telefonu ve e-posta onayını da yaptıktan sonra şu şekilde sayfaya girdiğimizde beş dakika içinde Sakarya token'ı hesabımıza yatırmış oluyorlar zaten. Bunu da çekmek için arkadaşlar size şöyle göstereyim. Kimlik onayı, adres onayı ve müşteri tanıma formunu doldurmamız gerekiyor. Yoğunluk olmadığı sürece on dakika içinde bunların hepsi onaylanmış oluyor. Ama kampanya süreçlerinde yoğunluk oluyor genelde ve bu bir iki gün sürebiliyor. Bu onaylandıktan sonra arkadaşlar kendi hesabınızdan, banka hesabınızdan, yani kimin üstüne açtıysanız BİTEXEN hesabını aynı kişi üzerinden banka hesabından buraya bir lira veya beş lira istediğiniz tutar yani, ama minimum bir lira atılıyor. bir lira yollayıp gördüğünüz gibi bende şu an mesela seksen iki lira var. bir lira atınca seksen üç lira. Geri attığınız gibi paranızı tekrar kendi banka hesabınıza çekebilirsiniz. İşlemler bu kadar basit. Herhangi bir soruda yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize bol kazançlar dilerim.